Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Hobi olarak ya da ticari olarak kaz yetiştirmek isteyen arkadaşlara birkaç tane genel bilgiler vereceğim. Bunlar benim kaz yavrularım. Birkaç yıl önce hobi amaçlı almıştım bunları. Büyüttüm, yetiştirdim ve tahmin edersiniz ki <laughs> malum son. Bunların bende on aylık misafirlerinde birçok gözlemlerim oldu. Hobi olarak bakmak isteyenlerde maliyet çok önemli olmasa da ticari olarak bakmak isteyenlerde maliyet çok önemli. Ben bir işe başlanmadan önce insanın kendisine bir staj süresi tanıması taraftarıyım. Bu işi ticari olarak yapmak isteyenlere sesleniyorum. Pazarı mutlaka ve mutlaka çok iyi araştırın. Acaba perakende müşteri ağı kurarsanız mı çok iyi para kazanırsınız yoksa toptan mı verirseniz çok iyi para kazanırsınız? Hayallerle gerçekler uyuşuyor mu çok iyi analiz etmeli. Türkiye'deki girişimcilerin bazılarının hayallerle yola çıktığı gerçekleri çok net görmediğini zaten batan firmalarımızdan anlıyoruz. Bir de arkadaşlar şuna çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Bazı önerilen iş fikirleri genellikle üreticileri harekete geçirmek üzere yapılan kurgular. Mesela solucan gübresini meşhur etmekteki amacın asıl solucan satmak olduğunu düşünüyorum. Kaz üreticiliğini teşvik etmekteki amacın da kaz yavrusunu satmak olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunu her şeyde böyle düşünmeyin arkadaşlar. Çok popülerlik kazandırılan iş fikirlerine biraz daha temkinli yanaşın. Çünkü burada başkalarının rant geliri olabilir. Şimdi gelelim kaz yetiştiriciliğine. Kaz yetiştiriciliği karlı mı? Evet karlı. Ancak piyasaya pompalanan kadar değil. Kaz yetiştiriciliğini eğer ticari olarak yapacaksanız en önemli araştıracağınız konulardan bir tanesi pazar. Hayalinizdeki fiyatlara satabilecek misiniz ve hayalinizdeki alıcılar olacak mı? Benim bu açıklamalarımdan anlamışsınızdır ki kaz yetiştiriciliğindeki en önemli maliyet kaz yavrusu, kaz civcivi yani. İkinci önemli nokta da kazın cinsi. Kazlar üç ayda gelişimini sağlayan canlılardır. üç ayda bir ergen boyutunda olurlar. Biraz daha bakarsanız büyük bir canlı olurlar. Kaz cinsine karar vermedeki en önemli unsurlardan bir tanesi kazın etinin lezzeti, kazın ulaşmış olduğu kilogram, kazın üreme kapasitesi, Kazın piyasada gördüğü rağbet. İster hobi olarak yapın, ister ticari yapın, elinizdeki kazların bir şekilde çoğalmasını istersiniz. Kaz cinslerinin bazıları kuluçkaya yatıyor, bazıları yatmıyor. Mesela Linda kazları bu dönem yaptıkları yumurtaların üzerine yatmıyor da bir sonraki dönem yaptığı yumurtaların üzerine yatabiliyor ya da üç dönem sonraki yumurtaların üzerine yatabiliyor. O yüzden genellikle kuluçkaya yatmaya yatkın kazları seçerseniz sizin için daha iyi olur. Kendinize yetecek kapasitede bir kuluçka makinesi aldıysanız bunun tabii ki önemi yok. Kazın cinsi çok önemli dedik. İkinci olarak da kazın civcivi pahalı dedik. Üçüncü olarak da barınma. Kazlar saldırgan hayvanlardır ancak bir kurt kadar ya da tilki kadar keskin dişleri ya da pençeleri yoktur. Bir tilkiyle, sansarla ya da çakalla karşılaştığında rakibini korkutan unsurlar kanatlarını açtığında büyük görünmesi, aynı zamanda çok yaygaracı bir hayvan olması ve çokça ısırmaya yelteniyor olması. Ancak dostlarım ısırdığı vakit çok fazla yara verebilen varlıklar değiller. Sürüyü daha çok erkekler koruyor. Daha önceleri bazı kaz ve tilki videoları seyrettiğimde tilkileri kovabiliyorlar ama çok yara da alıyorlar hayvancıklar. Size tilki ile ilgili ufak bir anımı da anlatmak istiyorum. Ben şehir insanıyım, hobi olarak bahçeyle uğraşıyorum. Çok da fazla bu konularda bilgim olmadığından tilki benim tavuklarıma falan yaklaştığı vakit ben zannediyorum ki köpeği kovaladığım gibi taş atacağım, git diyeceğim, hoş diyeceğim falan tilkiyi kaçıracağım. Bir gün bahçede fidan dibi çapalıyorum. Tavukları bahçeye salmıştım ama bahçenin etrafında dikenli telli bir çit var. Diğer tavuklar bahçeye yayılmışlar ancak altı metre ileride bir horozla bir tavuk var. Tavukla horoza bakıyordum, tilkiyi hiç görmedim. Vış diye bir ses çıktı. <laughs> Tavuk ortalıktan kayboldu. Yukarıya sadece bir tüy uçtu. Ne tilki gördüm ne tavuk gördüm. O yüzden sevgili dostlar, kazlar yavruyken ya da dişi kazlar için ne olur ne olmaz siz mutlaka demir parmaklıklarla çevrili bir çitin içerisinde bunları otlatın. Barınma ve korumadan sonra dördüncü önemli unsur da yem maliyeti. Kazları otlatacağınız bir mera alanınız yoksa yem maliyeti kazların fiyatını geçer. Benim gözlemlediğim kazlar çok obur varlıklar ve koyun gibi hiç doymuyorlar. kırk tane kazınız için bir dönüm otlatma alanınız olmalı. Yeni doğmuş kaz civcivi aldınız ya da kuluçkadan kaz civcivleriniz çıktı. İlk önce onlara atalardan gelen bir bilgi olarak bir bardak suya sekiz kesme şeker atıyorsunuz ya da sekiz çay kaşığı şeker atıyorsunuz ve şekerli, ılık şekerli şerbet içiriyorsunuz. Bu şerbet bağırsak florasının gelişimi ve kazların rahat beslenebilmesi açısından ilk başta bağışıklık sistemi sağlayan bir besindir. Kazlarınız çok ufakken bir bir ölüyorsa bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de civciv yemini çok fazla veriyor olmanız.
Yeni doğmuş kazlarınıza bahçeden topladığınız otları aynı bir salataya doğrar gibi ama biraz daha incecik olacak şekilde doğrayıp verebilirsiniz. Çok azıcık da sabah akşam bu civciv yeminden takviye edebilirsiniz. Kazlar yemek seçmeyen canlılardır. Ne verirseniz yerler. Ancak yeşilliğe çok fazla dayanamazlar. Bir de kompost yaptığınız kırılmış arpa, buğday tarzı kompost yaptığınız yiyeceklere de çok düşkündürler. Kaz civcivlerine en uygun iklim hangisidir? Sevgili dostlarım, kazları pişirmek için aldığınızda etlerini bakarsınız ki kahverengi yağları çok fazladır. Zaten kırmızı ete sahip hayvanlardır. Bir canlı kahverengi yağa sahip ise bu soğuğu çok seviyor, soğukta daha mutlu anlamına gelir. Yeni doğmuş kaz civcivlerine Marmara bölgesi şartlarında Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında bakmakta zorlanırsınız. Çünkü, çünkü yeni doğmuş kaz civcivleri sıcakta yaşamazlar. Erkeklerin pek korkacaklarını zannetmiyorum ama bayan arkadaşlar için söylüyorum. Kazlar köpek gibidir. Sahibini tanırlar ve sahibine hiçbir şey yapmazlar. Dışarıdan bir tehdit gördükleri vakit dışarıdan gelen insanlara saldırırlar. Antiparantez şunu da ilave edeyim. Ayaklarından bağlayıp bir yere götürürken elimi birkaç sefer ısırdılar. Eğer ki siz de onlar için tehdit oluşturuyorsanız size de saldırabiliyorlar. Eğer ki kazları tüketmezseniz ve damızlık bir kaz bırakacaksanız şunu da söyleyeyim, kazların ömrü çok uzundur. on beş yirmi yıl yaşayabilirler. Kazlar için olmazsa olmaz sudur. Bu canlıların fıtratında suyla oynamak vardır. sekiz tane hobi olarak kaz bakarken bir çözüm bulmuştum. Bir leğen alıp su doldurmuştum. Bu hayvancağızlar bu suyun içerisine girip ya da yüzüp ya da bol bol su içtikleri için burada eğleniyorlardı. Kazlar çok temiz hayvanlar, kendilerine çok güzel bakarlar. Tüyleri her zaman tertemizdir ama etrafı çok kirletirler. Kazlara ticari olarak bakacaksanız ve çok kazınız olacaksa mutlaka onlara bir gölet oluşturmalısınız ya da dere kenarında bir araziniz olmalı. Unutmayın ki bu suyun etrafı da bataklığa çevrilecektir. Çünkü çok girip çıktıklarından bulunduğu bölgenin çevresinde balçık haline getirirler. Kazların kuluçka süresine gelecek olursak küçük kazlar için yirmi dokuz otuz bir gün, büyük kazlar için ise otuz üç otuz beş gün olabilir. Kaz yetiştiriciliğinde folluk ölçüleri kırk beş santimetre, genişliği ise altmışa altmış ya da elliye elli olmalı. Kaz follukları için ön ya da üst kısım yapılmasına gerek yok. Barınaklarını yedi buçuk ya da on santimetre kalınlığında altlıkla kaplamanızda fayda vardır. Nemli olmaması ve çok da üşütmemeleri gerekir. Kazlar yem olarak gün boyu otlayacaklar zaten ama sabah akşam da ayrıca yapmış olduğunuz bir kompostu verebilirsiniz. Bunun içerisinde arpa kırığı, buğday kırığı olabilir. Biraz mısır kırığı da katabilirsiniz ama mısır genellikle bu canlıların yumurtlamasını engelleyebilir.
Yine bazı kaz çiftlikleri bazı yöntemlerle doğal antibiyotik yaparak bu kazları koruma yoluna giderler. Çünkü sürü halinde yaşadıkları zaman salgın bir hastalığa kapılma ihtimalleri çok yüksektir. Bu antibiyotiği genellikle şöyle yaparlar. Bir su içerisinde soğan ve sarımsak bekletirler. Daha sonra bunları rondodan geçirip suyu süzerler. Biraz da içerisine sirke katarak bu canlıların sularını karıştırırlar ve böylece doğal olarak bu canlıları mikroplardan ya da herhangi bir iltihabi durumdan korumaya çalışırlar. Bakacağınız kaz sayısına göre barınak büyüklüğünüzün ne kadar olması gerektiğini hesap ederken bir metrekareye bir tane kaz olacak şekilde hesap yapabilirsiniz. Kazın ticari değeri olarak eti çok lezzetli. Aynı zamanda Avrupa'da ciğeri çok kıymetli biliyorsunuz. Kaz tüyünün de kullanım alanı çok fazla. Kazların ömrüne son vermeden önce sekiz on saat kala yem vermeyi durdurmalısınız. Aynı zamanda üç saat kala da su vermeyi durdurmanız gereklidir. Ülkemizdeki kaz yetiştiriciliği ile ilgili devlet desteklerine gelince, devlet kanatlı sektöründe yetiştiricilik yapmak amacıyla çiftlik kurmak isteyen çiftçilere kaz hibesi vermektedir. iki bin yirmi bir yılında Tarım ve Orman Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre yüzde yetmiş beş oranında geri ödemesiz hibe desteği sağlanmıştır. Kaz yetiştiriciliği hibesi alabilmek için kaz yetiştiriciliği kursu katılım belgesi sahibi olmak zorunludur. Tarım ve Orman Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ve İşkur İşbirliği ile kaz yetiştiriciliği kursu verir. Bu kursa katılan kişiler Milli Eğitim Bakanlığı onaylı katılım belgesi alır. Kaz yetiştiriciliği kurs tarihlerini öğrenebilmek için İşkur danışmanları ile iletişime geçebilirsiniz. Kaz yetiştiriciliğinde alet ekipman alımı ya da kümes inşaatı için devlet teşviki alınabilir. Bu teşvikte devlet katkısı yüzde yetmiş beş oranındadır. Kaz yetiştiriciliği devlet teşviki için üç temel mekanizma bulunur. Bu mekanizmalar Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Kaz Yetiştiriciliği Teşviki, T K D K Kaz Çiftliği Hibe Teşviki, Genç Çiftçi Hibe Teşviki. Kaz yetiştiriciliği desteğinde gerekli belgeler: bir. Hibe başvuru formu, iki. Noter onaylı imza, üç. Kimlik kartı, dört. Sermaye yapısı, beş. İkametgah adresi, altı. Yatırım sahibinin yetkili kuruldan alabileceği yetkilendirme belgesi olması gerekmektedir. Kaz yetiştiriciliği için başvuru süresi en fazla otuz gündür. Belgeler tamamlandıktan sonra tüm belgelerin bir kopyası il müdürlüğünde kalırken bir nüshada başvuru sahibinde kalır. Sevgili girişimci dostlar ya da bahçesinde hobi olarak kaz bakmak isteyen arkadaşlar, sizlere kazlarla ilgili yaşamış olduğum tecrübeyi ve bildiklerimi genel manada aktarmak istedim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyiniz. Aynı zamanda hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Sizlere yapmış olduğunuz girişimlerde başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler.